Bir orta boy soğanı zeytinyağı, tuz ve karabiberle güzelce kavuruyoruz. Ardından başka bir kapta haşlayıp rengini koruması için buzlu suda beklettiğimiz bezelyelere ekleyip bir iki dakika çevirdikten sonra yarım su bardağı kadar su ekleyip bir beş dakika kadar daha lezzetin bütünleşmesi için bekliyoruz. Ardından kenara alıp el blenderıyla güzelce ezerek püre haline gelmesini sağlıyoruz. E, püre tabii tereyağsız olmaz ama bir yandan da hafif olsun istiyoruz. Lezzetten ödün vermeyelim, hafif olsun derken şöyle bir iki tatlı kaşığı kadar tereyağı, bir tatlı kaşığı kadar parmesan peyniri ve yaklaşık iki yemek kaşığı kadar süt ekleyip yine önce blenderla biraz çekiyoruz ve ardından da spatula ile karıştırarak kıvam almasını sağlıyoruz. Bir orta boy soğanı zeytinyağı, tuz ve karabiber ilave edip güzelce kavuruyoruz. Ardından kuşbaşı doğradığımız dört parça tavuk göğsünü de ilave edip renkleri iyice dönene kadar pişiriyoruz. Sonrasında kare kare kestiğimiz bir tane kapya ve iki tane de charleston biberi ekleyip bir yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı da tatlı biber salçasını ilave ediyoruz. Salçayı güzelce bütün tavuğa yedirdikten sonra yaklaşık bir su bardağı kadar su ilave ediyoruz. Ve şimdi vakit kalan baharatları ekleme vakti. Ben kekik ve çocuklar yediği için çok olmasa da birazcık pul biber ilave ediyorum. Düdüklünün kapağını kapatıp on dakika pişiriyorum.